Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım yirmi iki ve kazanım yirmi üçü çözüyoruz. Şimdi önce öğretmen notu verdik. Ne diyoruz bu öğretmen notunda? Şöyle, aslında önceki iki kazanım videosundaki aynı şey. Px artı Px artı A polinomunun x artı b ile bölümünden kalan. Şimdi ne yapıyorduk? sıfır eşitliyorduk. X yerine eksi b yazıyorduk. X eksi b olduğundan bakın gidip burayı eksi b yapmıyoruz gençler. X yerine eksi b yazıyoruz. Buna dikkat edin. X yerine eksi b yazdığımda a neyi arıyorum ben aslında o zaman? Eksi b artı a'nın görüntüsünü arıyorum polinomda. Şimdi Px eksi iki polinomu veriliyor. Px polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan kaçtır? Sorulara şöyle başlayın. Ne aradığınızı önce kenara not edin. Şuradaki soru cümlesi önemli bu soru tiplerinde. X artı üç ile bölümünden kalan, ile dediği kısmı sıfıra eşitledim. X artı üçü sıfıra eşitledik. X eşittir eksi üç. Hangi polinomun? Px'in. O zaman burada yerine koydum. Neyi arıyorum? P eksi üçü. Bakın neyi arıyoruz? P eksi üçü. Bunu unutmuyoruz. Tamam, bunu arıyoruz. Nasıl bulacağız? E bakıyorum yukarıda P ile ilgili bir ipucu vermiş. P x eksi ikiyi vermiş. Şimdi içeriye x eksi iki eksi üç yapmak için, eksi üç olması için x yerine kaç yazmalıyım? X yerine kaç yazmalıyız? Eksi bir yazmalıyız. Eksi bir yazarsak, x eşittir eksi bir yazarsak, bakın hakikaten de içerisi p eksi üç oldu. Zaten aradığımda p eksi üç. Eksi bir yazmıştım. Eksi birin küpü eksi eksi bir artı dört. Eksi bir artı bir artı dörtten ne bulmuş oluruz? dört. Doğru cevap D şıkkı oldu. Bu polinomu veriliyor. Px artı iki polinomunun x artı üç ile bölümünden elde edilen kalan. Önce şurayı hallediyoruz. Ne aradığımızı görmek adına. Px artı iki polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan. X artı üçü sıfıra eşitledik. X eksi üç geldi. Eksi üç yazacağım. Nerede? Vurgu nerede yaptı? Burada. Px artı ikide x yerine eksi üç yazıyoruz. O zaman eksi üç artı ikiden p eksi biri arıyorum demektir bu. Bakın p eksi biri arıyoruz, unutmayalım. E bunu bulmak adına da elimde şu polinom var. E tamam, tertemiz. X yerine eksi bir yazdığımda bulmuş oluruz. X yerine eksi bir yazarsak p eksi bir elde edeceğiz dedik. Eksi birin küpü eksi iki çarpı eksi birin karesi artı beş çarpı eksi bir eksi üç. Eksi bir geldi. bir çarpı eksi iki eksi iki eksi beş eksi üç. Eksi sekiz eksi on bir oldu gençler. Doğru cevap C şıkkıdır.
iki bin on altı L Y S sorusu. Px şu şekilde, e, olmak üzere. Px eksi bir polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan ile Px artı bir polinomunun x eksi bire bölümünden kalan birbirine eşittir. Buna göre m kaçtır? Şimdi parça parça gidelim. Px eksi bir polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan diyor. Yani şurası bir kısım olsun. Bir de Px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan. Bu da ikinci kısım olsun. Şimdi kırmızı kısmı yapalım. X artı biri sıfıra eşitledim. Ne geldi? X eksi bir. Eksi bir yazacağım x'in yerine. Nerede? Şurada. Yazınca eksi bir, x yerine eksi bir yazdım bakın. P x eksi birde. Eksi bir eksi birden p eksi iki geldi. Yani p eksi iki bu birinci cümlenin cevabı. Şimdi şuradaki soru işaretini atalım. Mavi kısmı yapıyorum. X eksi biri sıfıra eşitledik. X buradan bir geldi. bir yazacağız. Nerede? Px artı bir de x yerine. bir yazarsak p bir artı birden p iki geldi. E bu da buna eşit. Bunlar ne diyor? Birbirine eşittir diyor. Yani p eksi iki p ikiye eşit diyor gençler. P eksi iki eşittir p iki olduğunu bulduk. Şimdi ne yapacağız? Yukarıdaki şu px polinomunu kullanarak denklem elde edeceğiz. P eksi iki ne olur oradan? X yerine eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin küpü eksi m çarpı eksi iki artı bir. Eşittir diyorum P iki. iki yazıyorum. ikinin küpü eksi m çarpı iki artı bir. Eksi sekiz artı iki m artı bir. sekiz eksi iki m artı bir. Birler gitti. iki m'i sola attık dört m oldu. Eksi sekizi sağa attık on altı oldu. dört m eşittir on altı. M eşittir dört geldi. Haliyle doğru cevap B şıkkı. Bakın kalan soruları kolay aslında gençler. Adım adım gideceksiniz. Sonrasında sıkıntı yaşamazsınız. Tabii işlemlere de dikkat.